Alo.
Yurt Bey Kliniğinden arıyorum. Emir Bey'le görüşebilir miyim?
Emir Bey şu an burada değil.
Kendisine acil olarak ulaşmam gerekiyor. Ee, cep telefonundan ulaşabilir miyim?
Cep telefonunu veremem ama bir saniye sizi bekleteyim ben.
Efendim Aysel'cim.
Emir Bey, Yurt Bey kliniğinden arıyorlar. Acilmiş, bağlayayım mı?
Bağla bağla. Alo, merhaba Emir ben, dinliyorum sizi.
Emir Bey iyi günler. Sistemimde bir arıza oluştu. Bazı randevuları teyit etmem gerekiyor. Bugün saat on birde bir operasyon için randevu almışsınız.
Nereden kapanıyordu ya bu?
Fatura için sizin bilgileriniz var.
Doğrudur.
Hastamızın adını alabilir miyim?
Ee, Nihal Taş'tan.
Kürtaj operasyonu.
Evet, evet.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Abla?
Bunları giyin lütfen. Birazdan anestezi uzmanımız gelecek. Refakatçiniz var mıydı?
Yok. Ama kendim gidebilirim değil mi?
Bir iki saat istirahat alırız, sorun olmaz.
Aysel!